Baba Şef'e hoş geldiniz. Bir tane tencereyi ocağımızı açıp ocağımızın üzerine koyuyoruz. İçine şöyle 125 gram tereyağını bırakıyoruz. Önce tereyağını eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra şöyle bir su bardağı su ekliyorum. Suyu önce eklemedim çünkü eğer su kaynamaya başlarsa biraz azalacağı için kıvam değişir. Şimdi bunu kaynatmaya başlıyorum. Evet, suyumuz kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir su bardağı unu tamamını ekliyorum. Sonra bir kaşık yardımıyla bunu şöyle topaklanma olmayana kadar, ki başta olacaktır, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bunu iyice hamur haline gelene kadar karıştırıyorum. Hamur haline geldikten sonra ocağın altını kısık ateşte yine açıyorum. Bunu 2-3 dakika bu şekilde hafif hafif bu hamuru burada kavuruyorum. Fazla değil, en fazla 2-3 dakika yapmanız buna yeterli olacaktır. Ocağın altını kapattım. Şimdi şöyle bir tane karıştırma kabına bu hamurumu komple alıyorum. Bunu şöyle boşluklu hale getiriyorum ki bunu soğumasını istiyorum. Çünkü artık buna yumurta ekleyeceğim. Eğer soğumadan yumurta eklerseniz yumurta pişecektir ve istediğiniz kıvam olmayacaktır. O yüzden bunu bayağı oda sıcaklığına, yani soğuk denebilecek kıvama kadar soğutmanız gerekiyor. İsterseniz bu aşamada çırparak da soğutabilirsiniz. Ya da ben çırpmaya gerek görmüyorum. Şöyle hamurun yüzeyini arttırıp soğumasını istiyorum. Evet, hamurum yeterli soğukluğa geldi artık oda ısısında. Şimdi 4 tane yumurta kullanacağız bunun için. Yalnız yumurtaları bir anda değil, teker teker ekleyeceksiniz. Şöyle bir tanesini ekliyorum, karıştırmaya başlıyorum. Önce hamur kendi dağılacak. Ondan sonra tekrardan toplanana kadar, yumurtayı her yerine yedirene kadar burada yoğurmak önemli. Bakın hamur burada paramparça oldu. Merak etmeyin, hiçbir şey yanlış gitmiyor. Tekrar bu hamur az biraz daha yoğurduktan sonra toplanmaya başlayacak. İsterseniz bunu mikserle de yapabilirsiniz. Hamur önce dağılıyor. Sonra bakın tekrardan eski haline geliyor. İkinci yumurtayı ve diğer yumurtaları da aynen bu şekilde yedire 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 içine katıyorum. Bakın hamur tamamen artık kıvamı aldı. Bakın böyle yapış yapış bir kıvam olacak. Bakın yapış yapış kıvam. Çok aşırı akışkan değil ama katı da değil böyle. Cıvımsı bir kıvam. Cıvımsı ve yapış yapış. Şimdi bunu şöyle bir sıkma torbasına alıyorum. Şöyle hamurumu kenara alıyorum. Bakın şöyle bir şeyin içine koyacağım torbamı da. Sıkma torbası olarak da şöyle bir naylon torba kullanacağım. Yani sıkma torbası bende yok. Çok da şart değil ama bunu sıkma torbasında yapmanız gerekiyor. Çünkü çok cıvık bir hamur, çok yapışkan bir hamur. Bunu doldurması kolay olduğu için şöyle bir tabağın, bardağın içine, tabağın içine yerleştiriyorum. Şimdi bunu hamurumu alıp buradan bunun içine şöylece dolduruyorum.
Evet, şunu da şöyle artık çıkarıyorum bakın. Hepsinin tek köşede olduğunda şöyle sıkıştırıyorum. Hepsini şu köşeye getirip komple sıkıştırıyorum. Evet, fırın tepsimi aldım. Fırın tepsisinin üzerindeki yağlı kağıdın sabit durması lazım. Çünkü yapışkan bir hamur var. Yağlı kağıt sürekli oynar durur. Bunun için şöyle birkaç damla suyu fırın tepsime şöyle sürüyorum. Ve üzerine yağlı kağıdı koyuyorum. Bakın yağlı kağıt bu şekilde burada sabit bir şekilde kalmış oldu. Sağa sola artık oynamayacak. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, hazırlamış olduğum hamuru şöyle naylonun ufak bir parça kesiyorum. Şimdi iki elle şöyle tutuyorum. Şu parçayı kenara koyup bakın. Aynı eşit miktarda sıkıyorum çünkü bu kabaracaktır. Ve şöyle bırakıyorum. Şu sivrilikler önemli değil, onları düzelteceğiz. Önemli olan arada biraz boşluk bırakın. Ve aynı kalınlıkta yapmaya çalışın. Evet, hepsini bu şekilde yapıyorum şimdi. Evet, tam tamına iki fırın tepsisi çıkıyor. Bu benim ikinci fırın tepsisi. Bakın kenarları şöyle bozuk olanları mesela şöyle elinizi suyla ıslatıp şöyle kenarları beğenmediklerinizi, ucu sivri olanları şöyle toplayabilirsiniz. Evet, düzeltme işlemi de bittikten sonra fırınımı 180 dereceye ısıttım. Ortalama 30 dakika pişecek. 180 derecede 30 dakika fansız fırında pişecek. İki tepsi olduğu için şimdi ben bu tepsiyi atıyorum. İki tepsi aynı anda atmıyorum. Çünkü bu ürün çok hassas. Hassas olduğu için fırını açtığınız anda kesinlikle sönecektir. Fırını kesinlikle hiç açmayın. 30 dakika boyunca içinde kalsın. Önce bu tepsiyi pişiriyorum. Daha sonra diğer tepsimi pişireceğim. Bu arada da pastacı kremamı yapmaya başlıyorum. Pastacı kreması için tenceremin altını yakmadan 2 kaşık un, yarım su bardağı toz şeker, şöyle 1,5 su bardağı süt, şu bir, şu da yarım. Normalde 2 su bardağı da süt koyabiliriz fakat ben biraz katı olmasını istiyorum. O yüzden 1,5 su bardağı süt koyuyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday nişastası hiç fark etmez. 1 paket vanilin.
Bir tane yumurtanın sarısı, beyazını aldım, sadece sarısı. Şöyle bir tutam da tuz atıyorum. Şimdi bunları şöyle iyice bir karıştırıyorum. İyice özdeşleşene kadar, birbirine geçene kadar iyice karıştırıyorum. Karıştırma tamamlandıktan sonra iyice unlar böyle içinde dağıldıktan sonra ocağın altını kısık bir şekilde açıyorum ve bunu pişirmeye başlıyorum artık. Karıştıra karıştıra kısık ateşte yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişiriyorum. 1-2 tıkırdamadan sonra karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Tıkırdadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir kaşık tereyağı, zaten bu sıcak olduğu için bu kaşık tereyağını bunun içine yediriyorum. Daha parlak ve lezzetli bir krema elde edeceğiz bu şekilde. Daha sonra kremamızı soğumaya bırakacağım. İyice soğumasını istiyorum. Evet, kremamız hazır. Bakın parlaklığına bakın. Gayet güzel. Lezzet de çok iyi. Onun tadına baktım. Lezzet de çok iyi. Burada şu var. Şimdi ocağın altını kapattık. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Üstünde bir kabuklaşma oluşacaktır. Bunu yan tarafa alıyorum ben. Ara ara işlerimi yaparken ara ara gelip bunu ikişer, üçer, üçer dakikada bir şöyle bir tur karıştıracağım ki kabuklanma olmasını istemiyorum. Evet, fırından çıktı bakın. Bakın şöyle dışı hafif kızardı. Bakın şu sesi duyun. Bu sesi duyacaksınız. Eğer çok böyle bu sesi duymuyorsanız bir şeyler yanlış olmuş demektir. Bir de böyle puf puf kabarmış olacak. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bakın aşağı yukarı hepsi, şu biraz kısa oldu. Buna yakın boylarda yapmaya çalıştık. Şimdi ikinci tepsim fırında. Ben bunların içine krema basacağım. Kremayı şöyle yapacağız. Bir tane küçük bıçak alıyorsunuz. Şöyle küçük bir bıçak yardımıyla. İstersen şu aradan şöyle yarıyorsunuz. Bakın içini açıyorum. Bakın içi böyle olacak. İçindeki boşluğu görüyorsunuz. Tamamen doğru bir şekilde yaptığımızın kanıtı bu. Bakın zaten buradan çatlamalara başlamış. Bakın. Bu şekilde açıyorum. Bunlara krema basacağım. Kremamı da yine poşet yardımıyla basacağım. Bir tane poşetin içine doldurdum kremamı. Poşet yardımıyla içlerine kremaya basmaya başlayalım artık. Evet bakın şuradan kestim. Aynı şekilde alıyorum şunu. Şöyle bol kremalı olsun. Şöyle basıyorum. İşte bu kadar. Sonra şunu kapatıyorum. Bu arada benmari çikolata eritiyorum. Onu da hemen göstereyim. Şu bir tane daha göstereyim. Ondan sonra onu göstereyim. Bakın. Basıyorum. Şöyle. Ve kapatıyorum kapağını. Gayet iyi. Bol çikolatalı, bol kremalı oluyor aynı zamanda.
Evet, bitter çikolatalı yapıyorum. Çikolatanın üzerinde sert sert olmasını istediğim için benmari eritip de yapıyorum. Eğer böyle yumuşak dokulu bir çikolata istiyorsanız bir paket ya da yarım paket kremanın içine bir miktar çikolata atın. Örneğin bir paket 80 gram civarı çikolata atın. Bunu eritin. O zaman da yumuşak dokulu çikolata olur. Fakat ben normal bildiğimiz çikolata dokusunu istiyorum böyle. Yani sertleşmesini istiyorum iç üstüne donduktan sonra. O yüzden benmari eritiyorum şimdi. İçine krema doldurduğum eklerlerimi bunun üzerine batıracağım. Evet, bitter çikolatam da eridi. Tabii ki siz isterseniz bitter, isterseniz sütlü, isterseniz beyaz çikolatayla yapabilirsiniz. Bakın içine krema doldurdum. Şöyle çikolataya ön yüzünü batırıyorum. Böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben bir de şöyle ceviz yaptım. Ben böyle yapacağım. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Gerçekten efsane olacaklar. Şimdi bir tanesini daha göstereyim. Bakın. Şöyle çikolataya batırıyorum. Bol bitter çikolatalı. Böyle de çok güzel fakat bence böyle çok daha güzel olacaklar. İşte bu. İşte bu. Şimdi bunları tek tek yapayım. Sonra şöyle bir sunum tabağına alayım. Ve Hüseyin Salih'i çağırayım. Aslında tadına baktırmaya bile gerek yok. Fakat gelsin baksın. O da fikrini söylesin. Zaten merakla bekliyor. Acaba nasıl olacak diye. Bakın. Aslında böyle de bırakabilirim ama olmazsa 3-5 tane de böyle yaparım. Evet. Hüseyin Salih, sıra sende. Bakalım merakla bekledin. Nasıl olmuş? Söyle bakalım, bize beğenecek misin? Evet Hüseyin Salih. Nasıl olmuş oğlum? Hüseyin Salih kendini kaybetti şu an. Konuşacak durumda değil. Herhalde çok güzel oldu. Buradan bunu anlıyoruz. Surat ifadesinden de evet bunu anlıyoruz. Hüseyin Salih, o zaman kapanışı ben yapıyorum. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.